Türkiye'nin yerli tohum üretiminin öncü firmalarından Progen, Aydın'ın Söke ilçesinde düzenlenen Tarla Günü etkinliğinde çiftçilerle bir araya geldi.
Türkiye'nin yerli tohum üretiminde öncü firmalarından Progen, Aydın'ın Söke ilçesinde düzenlediği Tarla Günü etkinliği ile çiftçilerle bir araya geldi. Etkinlikte hem firmanın pamuk üretimindeki hedefleri anlatıldı hem de çiftçilerin deneyimleri paylaşıldı. Etkinlikte konuşan Progen Türkiye Satış ve Pazarlama Müdürü Bekir Abay, Ege başta olmak üzere Türkiye'nin farklı bölgelerinde çiftçilerle buluştuklarını belirterek şunları söyledi.
Firma olarak biz Ege bölgesinde olduğu gibi Türkiye'nin değişik yerlerinde de bu tür aktivitelerle çiftçilerimizle birlikte yer almak istiyoruz. Beraber vakit geçirmek istiyoruz ki pamuğun A'dan Z'ye her türlü her noktasında ekibimizle birlikte onlara destek veriyoruz. Bununla birlikte de sezonun sonuna geldik. Hayırlısıyla hasatlarımızı gerçekleştireceğiz. Hem onun sevinci, kutlaması hem bununla, bununla birlikte kendimize de eleştiri alabileceğimiz tarla günlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Firmanın sloganının "Pamuk bizim işimiz" olduğunu hatırlatan Abay, pamukta yapılan çalışmaların, elde edilen gelişmelerin ve yaşanan sıkıntıların tarla günlerinde üreticilerle paylaşıldığını ifade etti.
Öncelikli hedefimiz biz firma olarak sloganımız pamuk bizim işimiz. Bunu dediğimiz zaman da kendisini doldurmamız gerekiyor. Tarla günlerindeki en büyük hedefimiz de pamukta yaptığımız çalışmaları, gelişimleri, bununla birlikte sezonda yaşadığımız sıkıntıları, bunları çiftçilerle birlikte paylaşmak ve şu andaki pamuk çeşitlerimizin e, geldiği noktaları da kendilerine gösterebilmek için çeşitlerin içerisinde tarlada bu etkinlikleri düzenliyoruz. Türkiye'de ciddi bir pazara sahip bir firmayız çok şükür. Hem iç pazarda olsun hem dış pazarlarda olsun, ihracatta da tohum konusunda, pamuk tohumu konusunda ciddi bir pazara sahip bir şirket durumundayız. Ürün çeşitlerimizde pamuk tohumunda olduğu gibi aynı zamanda tarla bitkilerinde tahıl grubu, buğday arpa olarak ve soya tohumuyla üreticilerimizin hizmetindeyiz.
Ramses isimli pamuk çeşidinin kaliteli elyafıyla dikkat çektiğini söyleyen Abay, ilerleyen dönemde Diyarbakır, Urfa ve Antakya gibi bölgelerde de tarla günleri düzenleyeceklerini aktardı.
Koçarlı'da dün gerçekleştirdiğimiz tarla gününün arkasından bugün de buradayız. Ee, ilerisinde Türkiye'nin diğer noktalarında, pamuk ekilen alanlarda, Diyarbakır olsun, Urfa olsun, Antakya'da olsun gerçekleştirdiklerimiz de var. Gerçekleştirecek olan olduğumuz tarla günlerimiz de mevcut. Şunu gururla söyleyebiliriz. Mısır pamuğundan sonra en kaliteli elyafa sahip Ramses diye bir çeşidimiz mevcut. Ciddi bir şekilde de pazar almaya başladı. Uzunluğu çok yüksek, diğer kalite değerleri yüksek olan bir çeşidimiz. Onunla da çiftçimizin hizmetindeyiz.
Söke'de çiftçilik yapan Ahmet Uysal, pamuk ve buğday üretimine dair düşüncelerini paylaştı.
Çok güzel yapıyor. Yerli bir firma olduğu için Progen. Şu anda da daha önce de gittim ben. E, dün Koçarlı'da vardı. Ona gidemedim. Burada tarla dolaşıyorduk. Böyle üç bin sekiz güzel bir tohum da biraz da bitkinin dilinden anlamak gerekiyor. Yani rastgele ilaçlar atıp da bitkiler yanabiliyor. Ben çok yerde çok arkadaşlarımı sınır komşularına görüyorum. Burada gördüğünüz gibi bir yanıklık, bir şeylik yok. Yetiştirmek de önemli yani çiftçi de önemli. Artık kötüye tarla yok, kötü çiftçi var. Progen beyaz altın e, gerek e, müdürü olsun gerek çalışanlar olsun Çok çok iyiler. Bize devamlı ben istediğim saat gece de onlarla irtibat halinde olabiliyorum. Gece de aradığımda telefonuma açılabiliyor. Bir tohum sıkıntım olduğunda e, her türlü geliyorlar ya. Yani nerede olsalar geliyorlar. Arkasında duruyorlar. Daha önce başka firmalarla da çok çalıştık. Onlar da duruyorlar ama bu kadar değil. Progen gibi değil. Progen bir de şey, bilmiyorum çiftçi kökü bizden birisi onlar ya.
Söke ve Didim bölgesinde pamuk ve zeytin üretimi yapan Fuat Tanman ise dördüncü kuşak çiftçi olarak deneyimlerini aktardı.
Progen'le senelerden beri sözleşmeli üretim yapıyoruz. Ee, tabii seneler bazında çeşitler farklılaşıyor. Bu e, tabii birazcık araştırma ve geliştirmenin önemli olduğu bir e, sanayi e, kolu. O bakımdan Cafer Mart hocamız Progen'in önderliğinde gerçekten çok güzel çeşitler senelerdir yetiştiriyorlar. E, biz de mesela örnek vermek gerekirse e, geçtiğimiz senelerde armada ekmiştik. Bu sene üç bin sekiz ve bin on çeşitlerini ekiyoruz e, ve memnunuz. Bu sene inşallah beş yüz kiloyu geçeceğiz. E, bu da tabii hem çeşitlerin e, özelliklerinden kaynaklanıyor, e, hem de e, tabii iklim şartları ve e, bizim yaptığımız çiftçilik, hepsini üst üste koyduğumuz zaman inşallah iyi bir rekolte bekliyoruz bu sene.
Tarla günlerinin önemine değinen Tanman şöyle devam etti.
Valla böyle günler e, olmasa aslında kimse bir araya gelmez. Yani çünkü herkes kendi koşuşturmasında, kendi e, telaşında. O bakımdan hem burada bir araya gelme e, vesilesiyle e, güzel oluyor. E, dostlarımızı görüyoruz, e, bilgi alışverişi yapıyoruz. E, hem de Progen'in tabii çeşitlerini burada da görme şansı yakalıyoruz. O bakımdan e, Progen firmasına çok teşekkür ederiz böyle bir gün organize ettikleri için. Zaten senelerdir e, çalışmamızın, böyle güzel bir çalışma sistemimizin olmasının en önemli nedeni e, gerçekten bizim e, firma adına muhatap olduğumuz e, arkadaşlarımızın e, çok fedakarca, e, ne zaman ararsak e, gelip bize bilgi bakımından yardımcı olmaları çok çok önemli. Yani sadece e, tohum satmakla e, bitseydi eğer, ondan sonra kendi başımıza kalsaydık e, istediğimiz bir randımanı, performansı belki yakalayamazdık. E, burada sahada e, her zaman yedi yirmi dört ne zaman arasak yanımızdalar. O, bak, o da çok önemli dediğiniz gibi.
Çiftçiler Progen'in yerli üretime katkısını ve her aşamada sunduğu desteği vurgulayarak firmaya teşekkür etti. Tarla günlerinin çiftçilerin bir araya gelip bilgi paylaşımı yapması ve yeni çeşitleri tanıması açısından önemli bir fırsat sunduğu belirtildi.